Günümüzde artık neredeyse her oyun otuz saatten fazla süren veya live service dediğimiz devamlı başından kalkmamızı istemediği oyunlarla dolu. Eğer bir yandan okula gidip çalışıp veya farklı şeylerle uğraşıyorsanız oyun oynamak için bu zaman aralığı içerisinde adeta işkenceye dönüyor diyebilirim. Bu videoda ise ortalama on saat süren oyunlara göz atacağız. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
What in the hell am I looking
Ratchet ve Clank Rift Apart hem PlayStation hem de bilgisayar tarafında çıkan nadide kaliteli yapımlardan biri. Aslen bir PlayStation markası olan bu ikilinin yeni oyununda Ratchet ve Clank'in boyutlar arasında geçiş yaparak İmparator Nefarius'u durdurmaya çalışmasını konu alıyor ve ayrıca yeni karakter Rivet da onlara yardımcı olmakta. Görsel anlamda oldukça başarılı, PlayStation beşin en iyi yapımlarından biri bana göre ve Ratchet ve Clank serisini hiç oynamadıysanız da bu oyunla giriş yapabilirsiniz. Hem görsel tarzıyla hem de oynanışıyla fazlasıyla keyif veren oyunlardan biri.
If we do not get the Dimensionator now, we may lose.
Dead Space Remake değeri bilinmeyen oyunlardan biri. Başarılı bir remake olmasına rağmen beklenenden çok az sattı ve muhtemelen çok da fazla oynanmadı. Mühendis Isaac Clarke olarak U S G Ishimura adlı gemiye giderek buradaki sorunları çözmeye çalışıyoruz. Ancak gemi insanları öldürüp onları dönüştüren Necromorph adında korkunç yaratıklarla dolu ve biz Isaac olarak hem hayatta kalmak hem de sevgilisi Nicole'u kurtarmak zorundayız. Neredeyse her sene bir Mario oyunu çıkıyor ve bunların büyük bir çoğunluğu da gerçekten çok ama çok başarılı yapımlar. Sıradaki oyunumuz ise Super Mario Wonder. Mario, Bowser'ın kontrol ettiği krallığı kurtarmak için yola çıkmakta, Wondrous Flowers adlı bir büyülü çiçekle yeni güçler kazanan Mario, zorluklarla dolu serüvende arkadaşlarına yardım etmek için elinden geleni yapmakta. Yeni oynanış elementleriyle beraber oldukça başarılı bir yapım olduğunun da altını çizelim.
We can bust out with this.
F P S kamera açısıyla oynadığımız yeni Resident Evil Village'da Ethan Winters'ın kaybolan kızını kurtarmak için gizemli bir köye tehlikeli yaratıklarla yüzleşmesini konu alıyor. Vampirler ve kurt adamlarla dolu bu köyde hayatta kalmaya çalışan Ethan doğaüstü güçlerin sırrını açığa çıkarmakta. Başarılı grafikleri ve oynanışıyla, özellikle vurucu hikayesiyle serinin oynanması gereken oyunlarından biri.
Ethan Winters. Mister Winters. Ethan Winters.
Don't hesitate to ask. Don doesn't.
iki bin ikide çıkan Mafya oyununun remake versiyonu olan Mafia Definitive Edition hem oynanış anlamında hem de hikayenin bütünlüğü açısından eklediği ek bölümler ve ara sahnelerle kuşkusuz yapılmış en başarılı remake oyunlarından biri. bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında geçen hikayede taksi şoförü Tommy Angelo istemeden mafya dünyasına girmesini ve onu hızla yükselişini konu alıyor.
Your neck's gotta be
Batman serisinin başlangıcı olan bu oyun, Joker'in Arkham Akıl Hastanesi'ni ele geçirmesiyle içeride mahsur kalmasıyla beraber başlıyor. Joker'in Arkham Akıl Hastanesi'ni ele geçirmesi ve Batman'in içeride mahsur kalmasıyla başlıyor. Joker ve diğer tehlikeli suçlularla mücadele eden Batman, dedektif yeteneklerini ve dövüş becerilerini kullanarak hastanedeki düzeni tekrardan sağlamaya çalışıyor. Arkham serisinin başlangıcı olan bu oyunda ortalama on saat civarında bitmekte ve tadı adeta damağınızda kalmakta.
Eviscerate this abomination! Delta Wing, report.
The spores collapsed the bridge. There's no way through.
Get into assault position by the bridge.
Let us show them some of Ultramar's hospital.
Under attack!
Attempted evacuation to Dubai ended in complete failure. Death toll.
Hey, why are you squeezing me so tight? How about a little dinner first and some bubble bath maybe first? Look at us, blasting away! Oh yeah!
Tell me, in this little game you're playing so diligently, who is it that you most dislike?
Oh my god!
I told you, everything you do has consequences.
Enki's Strike applies the Curse of Death on enemies, allowing you to build up their prime from a distance before closing in to finish the job.
Stand by for Titanfall.
iki bin yirmi ikinin en çok konuşulan oyunlarından biri de Sifu. Başarılı görsel tarzının yanında usluca hazırlanmış dövüş mekanikleriyle oynayan herkesi kendisine hayran bıraktırmayı başardı. Bir dövüş ustası olarak ailesini öldürenlerden intikam almak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Öldükçe yaşlanan ve dövüş yeteneklerini geliştiren ana karakterimiz düşmanlarını alt etmek için geleneksel dövüş sanatlarını kullanmakta.
Metroidvania yapısı nedeniyle ister on saatten kısa bir sürede bitirebilir veya çok zorlu hale getirerek de on saatten daha da uzun sürebilir bu oyun. Tamamen sizin seçimlerinize ve oynanış tarzınıza bağlı diyebilirim. Bu senenin sürpriz oyunlarından biri olan Astro Bot, başarılı mekanikleri ve oynanışıyla PlayStation beşin en iyi yapımlarından biri olmayı başardı. Oyunda diğer PlayStation oyunlarından ilham alan çeşitli görevler ve karakterler yer alırken her bölüm farklı mekanikleri ve en önemlisi DualSense'i harika bir şekilde kullanmasıyla kuşkusuz bu konudaki en iyi oyunlardan biri. Fiyat olarak oldukça pahalı şimdilik ama indirim dönemlerinde kesinlikle göz atıp almanızı tavsiye ettiğim nadide oyunlardan biri. Eğer yeni bir PlayStation beş sahibi olduysanız da Astro Bot'un ücretsiz versiyonu PlayStation'la beraber yüklü bir şekilde geliyor. Onu da keyifle oynamanızı öneriyorum. O da oldukça başarılı bir yapım.
How about we see it all in action?
Geçtiğimiz aylarda kapatılan ve sonra Tencent'in satın almasıyla devamının da geleceğini öğrendiğimiz Hack and Slash türünün en iyi oyunlarından biri olan Hi-Fi Rush'tan bahsetmeden geçmemek olmaz. Oyunda Chai isminde bir genç olarak müzikle uyumlu şekilde savaşıp ritme göre combo yapmaktayız.
You're never restrained by the music.
Müziğin temposuna uyan bu aksiyon dolu hikayede düşmanlarla dövüşürken aynı zamanda çevresiyle etkileşim haline girmekte.
You can jump, dodge, parry, and attack whenever you want, using whatever attacks you want. It's not about mashing buttons.
Oldukça akıcı bir oynanışa sahip olan bu oyunun ayrıca güzel de bir hikayesi var ve bu türü severlerin kesinlikle kaçırmaması gereken yapımlardan biri.
The key here is feeling the
We can both agree that you are no ordinary police officer.
Eğer seksenler ve doksanlarda doğduysanız Robocop sizler için oldukça önemli bir yere sahip olabilir.
Reinforcements have arrived.
Döneminin Terminator, Die Hard gibi yapımlarının ardından ustaca sıyrılan Robocop kuşkusuz en sevilen film karakterlerinden biri olmayı da başardı.
We need to get these elevators back online.
Oyunda adeta filme sadık kalacak bir şekilde geliştirilmiş ve ikinci ile üçüncü film arasında bir köprü görevi görmekte.
It's that service box, isn't it?
Oyunda Robocop olarak Detroit'te artan suç dalgasıyla mücadele ederken hem insan hem de robotik kimliğiyle adaleti sağlamaya çalışıyoruz.
O C P tracking device. I am going to find the bloody trail.
Başarılı aksiyonu ile kesinlikle geçtiğimiz yılın arka planda kalmış nadide parçalarından biri kendisi.
However, one aspect of your composition that has been severely neglected is your human side, your brain.
Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
I've heard people refer to you by different names.
Fire at will.